Asel. <laughs> Ne oldu senin dişlerine? Bakayım. Arkadaşlar Asel'in dişleri vampir dişi gibi olmuş. Ay çok korkunçsun, yaklaşma bana. Çok korkunçsun. Ay kaçmam lazım arkadaşlar. Ay Asel. Ay yakaladı beni arkadaşlar. Çok korkunç olmuşsun anneciğim. Bu ne? Bakayım. Göster. Ay şeker miymiş o? Korktum ya. Arkadaşlar Asel beni kandırdı. Ay Asel çok korktum. Bakayım neymiş o? Anneciğim, Asel Sahra. Anneciğim Tung Tung Sahur evimize gelmiş. Nerede ki acaba? E sesleri geliyor ama ya.
Evet.
Allah Allah. Aa! Koş odana bakalım. Sahur nerede acaba? Aa! Arkadaşlar Asel, Asel Tung Tung Sahur gelmiş anneciğim. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Nasıl kaçacağız bundan? Ay bunu nereye koyalım? Ay git elimden. Ay çok korkunç anneciğim. Kaç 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 kaç. Sahur gelmiş. Kapat sahuru. Kapat sahuru, çıkmasın buradan. Kapat anneciğim.
Tamam tamam tamam.
Ay anneciğim. Geç içeri, geç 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 geç. Aa, bundan bir tane de balerina vardı ya. Bunun dansını biliyor muydun sen? Nasıl yapılıyordu?
Bilmiyorum ben de kalkıyorum.
Balerinanın dansını bilmiyor musun anneciğim? Tung Tung Sahur'un dansını biliyormuşsun. Ne oldu?
Anne bu kadar.
Kim kapımıza gelmiş? Bakalım anneciğim, aç bakalım kapıyı. Çok korkuyorum bak, dikkat et ama. Dikkat. Aa! Allah'ım orada Asel, odana kaç. Kaç anneciğim odana kaç kaç.
O
Bu odadan nasıl kaçmış? Bantlayalım mı? Anneciğim sen onu hangi ara yapıştırdın oraya? Anneciğim ben çok korkuyorum ya. Ne yapacağız? Ne yapıyorsun? Bantlıyor musun Tung Tung Sahur'u? Koş odana, koş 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 koş. Koş buraya gelmesin. Dur kapımızı kapatalım anneciğim. Kapımızı kapatalım. Sahur odamıza gelmesin anneciğim. Çok korkuyorum. Aa, nasıl çıkacağız şimdi buradan? Biz nasıl göndereceğiz sahuru evimizden?
Hmm.
Hii, Asel, acaba yine mi geldi?
Anne.
Anneciğim.
Kapıya bakalım mı?
Kapıya nasıl bakacağız? Ben çok korkuyorum. Dur şimdi bak. Bir, iki, üç yapalım yavaşça, tamam mı? Yavaş bir şekilde aç. Yavaş bir şekilde aç. Ay çok korkuyorum ama biz onu bantladık anneciğim, aç. Aa inanmıyorum.
Sen nasıl geldin yine? Banttan nasıl kurtuldun sen? Anneciğim tekrar bantla bakalım.
Alayım.
Tekrar bantla, tekrar bantla.
Aa baba.
Gir odana, gir, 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 gir.
Anne.
Gir, gir.
Anne. Anne. Bana bir kapışırım göndermiş.
Efendim anneciğim. Balerina Cappuccino da mı gelmiş? Nerede?
Arkana bak.
Hayır anneciğim yok, o balerina Cappuccino gelmedi. Hey, yine kapı çalıyor. Anneciğim o Kinder anneciğim. Aç bakalım anneciğim ya. Yine bir ses geldi. Anneciğim inanmıyorum. Bandı yine açmış. Biz bundan nasıl kurtulacağız? Çok korkmaya başladım. Bandı açıyor anneciğim. Farklı bir şey yapmamız lazım.
Ay şuna.
Tung Tung Sahur'u evimizden göndermemiz gerekiyor.
Şöyle.
Yapıştır. Ay. Ay Tung Tung Sahur düştü anneciğim. Dur. Dur alalım hemen. Aa, ya biz seni bantlıyoruz bantlıyoruz. Sen nasıl çıkıyorsun hemen olduğun yerden? Anneciğim bu hemen çıkıyor. Biz ne yapacağız?
Elimle çıkıyorum.
Aa, her bantladığımız yerden çıkıyor ya.
Elinle mi?
Bilmiyorum anneciğim, eliyle açıyor demek ki. Al sen bunu tekrardan bir yere koy. Ben çok korktum.
Şöyle.
Her yerden çıkıyor ya. Nereye götürüyorsun sahuru anneciğim? Oraya mı bantlayacaksın bu sefer de? Bantla bakalım.
Tamam.
Tun tun sahur. Artık buradan kalkamazsın. Bantla anneciğim. Allah'tan elinde baltayla gelmemiş anneciğim. Hani bunun elinde odun oluyor, böyle böyle vuruyor ya yerlere. Hadi hadi hemen kaçalım, belki bir yerden odunu çıkar. Koş. Koş. Koş anneciğim, koş odana, odana koş. Koş odana. Gir bakalım hemen. Kapıyı açalım.
Bunu kapı.
Hemen kapatalım kapımızı. Ee, kapımızı da kapattık. Şimdi artık gelemez, tamam mı sahur buraya? Artık sahur bu odaya giremez. Ne oldu? Ya inanmıyorum ama ya. Anneciğim ne yapacağız ama biz kurtulamıyoruz bundan. Aa.
Ya burayı tam tam
Tun tun sahur.
Böyle kapat.
Tamam artık saklamayalım. Artık yapacak bir şey yok. Demek ki Tun Tun Sahur bizim evimizden gitmek istemiyor.
Anne.
Anneciğim.
Bak. Bu hap. Şöyle koyalım. Yok. Bu. Annem şuraya koyalım. Boyayacak gibi şey yapalım. O da hemen koşup kaçar.
Hayır artık Tun Tun Sahur'u oraya koy. Ben Tun Tun Sahur'dan çok sıkıldım. Bantlıyoruz bantlıyoruz nasıl açılıyor bilmiyorum. Korktum artık ben. Bırak anneciğim oraya Tun Tun Sahur'unu.
Böyle yapacağım.
Hadi bırak gel. Koş. Sen Tun Tun Sahur'u yine odana mı getirdin? Ne yaptın? Bantladın mı yine oraya? Tamam artık Tun Tun Sahur orada bantlı dursun anneciğim. Orada bantlı durduğu zaman bize hiçbir şey yapamaz. Tamam mı? Anlaştık mı? Sen şimdi orada bekliyorsun artık.
Ya Asel Sahra onu nasıl indireceğiz oradan anneciğim? Ay evet, senin oyuncakların içinde uzun çubuklu bir oyuncak vardı. Al gel onu. Al getir. Hadi bakalım. Hadi bir, iki, üç zıpla. Aa, onunla da alamıyorsun Asel Sahra. Ne yapacağız? İyi gelmiyor pembe panter. Pembe panter sen bizi sevmiyor musun? Sevmiyor mu acaba bizi?
Bilmiyorum. Aklıma şöyle geldi.
Ne fikri geldi? Onunla mı alacaksın? Almaya çalış bakalım. Gelmiyor anneciğim ya. Ya pembe panter niye gelmiyorsun? O elindekiyle birazcık daha dene anneciğim. Belki düşürürsün. Düşür anneciğim. Dur ben bir almaya çalışayım. Ay ben de alamıyorum Asel Sahra.
Biraz daha yaklaşır mı?
Biraz daha yaklaşıyorum. Bak gelmiyor.
Aa, yakalıyorum. Eli değdi.
Sadece elim mi değdi? Dur bakayım. Ay bak sadece elim değiyor. Bak bak.
Al.
Bu kadar uzanabiliyorum. Çok uzak. Arkadaşlar biz pembe panterimizi kurtaramadık. Anneciğim.
Pembe pembe.
Aa, pembe panter yere düştü. Canı acıdı mı acaba? Bir bak anneciğim, canı acımış mı pembe panterin? Sor bakalım canı acımış mı?
Acımamış.
Acımamış mı? Sen pembe pantere de ki bir daha pembe panter oralara çıkma. Ben seni alamıyorum yoksa.
Oyun çıkma bir daha fazla. Ben seni aramıyorum.
Evet sen oraya çıkma bir daha sakın pembe panter.
Ben öyle ben
Benim kızım seni alamıyor. Evet anneciğim.
minik kızım var.
Evet arkadaşlar, şimdi Asel içeride oturuyor. Biz Asel'e sürpriz yapıyoruz. Asel'e bakın. Buraya bir sürpriz hazırladık. Bakalım Asel bulabilecek mi? Asel Sahra, Asel Sahra. Pepe'nin sana bir sürprizi var. Odana sakladı. Koş bul bakalım. Hadi bakalım koş koş koş. Pepe geçen gün senin jelibonlarını sakladığı için bak Pepe bugün sana sürpriz yapıyor. Ara bakalım odanı. Bakalım Pepe sana ne sürpriz yapmış anneciğim. Hadi bakalım her şeyin için ara Asel Sahra. Pepe sana çok güzel bir sürpriz yapmış. Ama kırmadan ara anneciğim. Bakalım Pepe sana ne yapmış sürpriz olarak. Pepe sana ne sürpriz yapmış olabilir? Ara ara anneciğim ara çabuk. Sence ne yapmış olabilir anneciğim? Bilmiyor musun? Ara bakalım odanın her yerini ara. Ama çabuk araman lazım. Eriyebilen bir şeydir belki.
Dondurma mı?
Bilmem artık, Pepe'ye sor.
Dondurma Pepe.
Hayır, Pepe'ye bir sor. Pepe cevap vermedi sana.
Dondurma mı?
Pepe cevap ver Asel'e.
Dondurma mı Pepe?
Bilmem Asel Sahra. Al Pepe'yi eline, al Pepe'yi. Hadi Pepe'yle beraber ara çabuk. Bu odada bir yerde. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Anneciğim hadi ara, odada gezerek bulamazsın. Her yere bakman gerekiyor. Hızlı olman gerekiyor. Çok hızlı olman gerekiyor. Asel Sahra.
Dondurma mı şey?
Bilmiyorum artık. Bulunca öğreneceğiz. Çabuk anneciğim çabuk. Çabuk çabuk.
O zaman şu olabilir mi?
Bilmiyorum. <laughs> Hadi hadi. Ara hadi anneciğim ya. Eriyecek eriyecek.
Dondurma.
Bilmiyorum Asel Sahra. Çabuk anneciğim. Düşersin ama yavaş yavaş. Pepe, Asel bulamıyor dondurmayı, ne yapacağız? Ağzımdan kaçırdı. <laughs> Çabuk anneciğim ama çok sıcak, eriyecek çabuk.
Evet.
Anneciğim baksana her yere dolaşma. Pepe'ye sor bakalım ne? Aa, aa, Pepe buldu. Göster bakalım Pepe sana ne almış. Anneciğim göster şurada bakalım Pepe sana ne almış.
Ben
Aferin Pepe dondurmaları bulmuş. Teşekkür et Pepe'ye.
teşekkür ederim.
Sarıl bakalım bir de Pepe'ye. Aferin sana. Anneciğim dondurmanı aç ya Pepe de görsün. Pepe de çok merak ediyor. Aç bakalım dondurmanı. Asel buz parmağı çok seviyor arkadaşlar. Bakalım Pepe ne yapacak? Aç anneciğim dondurmanı aç. Dikkat et düşürme. Tut tut tut. Tut anneciğim. Ye bakalım.
Dur Pepe'yi göstereceğim.
Bir dakika anneciğim. Pepe'yi tutalım.
Ben
Pepe bak Asel Sahra senin aldığın dondurmayı yiyor. Ye anneciğim. Teşekkür ettin mi Pepe'ye?
teşekkür ederim.
Tamam al bakalım Pepe'ni de. Hadi beraber dondurmanızı yiyin. Koş bakalım.